Evet, Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ var. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi hem bireysel hayatımızda, yani kendi şahsi egemenlik alanımızda, hem de toplumsal hayatımızda bir defa Cenab-ı Hakk'ın her hükmü her halükarda karşılık bulmuyor. Doğru mu yanlış mı? Yani kendi bireysel hayatımda yeri geliyor Cenab-ı Hakk'ın hükmü işte şöyle olmalı dediği şeyi ben irtikap ediyorum. Başka türlü uygulama gerçekleştiriyorum. Ama dönüp bana sorsan ya sen Allah Azze ve Celle böyle diyor, sen niye böyle yaptın desen ben Cenab-ı Hakk'ın dediğini boş ver falan demiyorum. Ya diyorum yani boyun büküyorum yani işte böyle yaptık inşallah düzeltiriz falan. Böyleyim yani. Ee, bu beni kafir kılmıyor. Eğer bu bir insanı kafir kılacak olsa e, o zaman iş zaten aramızda masum olmadığına göre hepimiz kafiriz. Bireysel alanda olduğu gibi toplumsal alanda da bu böyledir. Şimdi söz gelimi faiz olayı. Evet, toplumsal alanda bir karşılığı var mı? Değil mi? Devlet eliyle var. Bireysel alanda da var da e, bireysel alandakine gidip sorduk. Adam dedi ki yok ben dedi yani evet kafirle iştigal et, şey e, zin, e, faizle iştigal ediyorum ama yani sen Allah'ın faiz emrini red mi ediyorsun? Sen faiz helaldir mi demek? Yok öyle bir şey demedim diyor. Yani. O kadar o kadar ileri götürme. Ben aynısını toplumsal alanda da gidip soruyorum. Öyle demiyorlarsa aynı görüyorum. Yani koca Millet Meclisi'nin kapısının önünde dursanız çıkanlara ya siz işte şu kadar faiz kararı aldınız, yüzde yirmi uygularız dediniz falan ve bunları çatır çatır alıyorsunuz. Siz yoksa Allah'ın faiz emrini reddediyor, inkar ediyor, helal olmasını gerektiriyor mu deseniz tabii ki diyecek bir tane adam. Tabii ki diyenlere diyecek bir şeyim yok. Ama yok ya e, yani işte e, zaruretten yapıyoruz diyen çıkacak, boynunu günah işte işliyoruz. Bu da toplumsal biçimde işlenen karşılığı. Dolayısıyla e, meseleye teorik yaklaşımla meseleye e, uygulama bazındaki yaklaşımı birbirinden ayırıyoruz. Yoksa demin söylediğiniz hariciler gibi oluruz. Yani uygulamadan kalkıp e, faiz mi aldı? Tamam, demek ki Allah'ın emrini reddediyor. Reddetmeseydi almazdı. Öyle değil ya. Yani zina etti. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın e, zina yasağını reddediyor. Etmeseydi yapmazdı. Böyle bakmıyoruz olaya. Resulullah zamanında da böyle değildi.
Biliyorsunuz ve inzena ve seraka, bizatihi Hazreti Ebu Zer soruyor. Zina etse de hırsızlık yapsa da mı e, diye. Bunlar işlenebilen günahlardı, o gün içinde işlenebiliyordu. O bakımdan eğer bir millet e, uygulamalarında Allah Azze ve Celle'nin emir ve yasaklarını e, tatbik edemiyor diye, toplumsal hayatına yansıtamıyor e, diye e, tekfir edilecekse bütün milletler tekfir edilmeli. Ama yok, e, toplumsal hayatında Allah'ın Azze ve Celle emir ve yasaklarının bazıları karşılık bulmadığı halde siz o insanlara sorduğunuzda bunu siz Allah'ın bu ayetlerini reddettiğiniz için mi toplumsal planda bu tür uygulamalara karşılık vermiyorsunuz dedin. Yok canım, niye reddedelim ya? Yani keşke işte paramız çok olsa da faize girmesek, keşke işte bilmem neyimiz olsa da şunu yapmasak. Bu bireyin düştüğü şeyin kolektif halinden e, farklısı değil.